Tabii sadece Filistin değil. Mesela Musul, Kerkük'te biliyorsunuz o PKK'lılar Musul ve Kerkük'e girdiler, orayı işgal ettiler. Barzani grubu, Talebani grubu o Irak Savaşı döneminde. Orada büyük iç savaş çıkıyordu. Çünkü hemen uyanıklar girer girmez nüfus dairesini ve tapu dairesini bastılar ve evrakları yaktılar. Düşünün yani tapu dairesine girip tüm evraklar yakılırsa ne olur? Siz evinizin size ait olduğunu ispat edemezsiniz. Yani elinizdeki tapu senedi o aslının sadece bir karşılığıdır. Mesela elinizdeki tapu senediyle tapudaki kayıt arasında bir ihtilaf çıksa tapudaki kayıt esastır. Çünkü bu sadece bir suret. Adamlar ilk önce tapu dairesini yaktılar. Oradaki evrakları yani imha ettiler. O arada tabii iç savaş noktasına geldi herkes. Kıyamet kopuyordu. O sırada o günkü Dışişleri Bakanımız Abdullah Gül çıktı. Dedi ki yani paniğe gerek yok. Tapuların orijinalleri bizde, Türkiye'de. Çünkü Musul Osmanlı'nın bir vilayetiydi. Tüm kayıtların bir kopyası da merkeze geldiği için devlette. Yani orada kim hangi arsa kime ait ta şu 1925-30'lara kadar hepsi bizim kayıtlarımızda var. Dolayısıyla sıkıntı yok. Yenisini çıkartırız dedi ve o zaman ortalık sakinleşti. Yani tapu kayıtları tabii insanların işte dedik ya edinilmiş hakları vardır. Bunlardan bir tanesi de mesela mülkiyet hakkıdır. Çünkü insanın hayatta kalabilmesinin bir parçası. Yıllarca çalışıyorsunuz, bir ev sahibi oluyorsunuz. Yıllarca çalışıyorsunuz, bir arsa alıyorsunuz, üzerine bir şey yaparım veya satarım vesaire. Yani emek. Bir insan onu elde etmek için yıllarca çalışıyor. Siz onun hakkını elinden aldığınız zaman onun yıllarının emeğini elinden alıyorsunuz. Çocuklarının geleceğini elinden alıyorsunuz. O zaman tabii ki büyük bir tehdit. İnsan da bunu kendisi tabii ki hakkını koruması gerekiyor. Bu Osmanlı dağıldıktan sonra bütün coğrafyalarda bu yaşanan bir şey oldu. Sadece Filistin değil yani. Gelen yerlerde işte İngilizler, Fransızlar işgal ettikleri yerlerde kendilerine göre bir hükümet kurdular. Kendilerine bir devlet kurdular ve oradaki tüm mülkiyeti yeniden dizayn etme yoluna gittiler. Burada tabii çok büyük haksızlıklara da sebebiyet verdi. Aynı sorunu şu anda mesela Kıbrıs'ta yaşıyoruz biz. Yani Kıbrıs Türklerine çok zulümler yaptılar. Sonra Türk ordusu Kuzey Kıbrıs'a girdikten sonra oradaki Rumlar güneye kaçtılar. Orada Rumların bir kısım malları kaldı ama bizim de güneyde Türklerimizin malları kaldı. Ve burada adil bir şekilde mal takası yapmayı kesinlikle kabul etmiyorlar. Mesela zorluk çıkartıyorlar. Buradan da bir sürü mağdur çıkıyor. Sadece Türklerden değil, Rumlardan da mağdur çıkıyor. Evet. Bu tip sorunları Filistin'e indirgemek de çok doğru değil. Yani dış politikanızı Filistin'e de indirgememeniz lazım. Çünkü bunu Musul'daki kardeşim de yaşıyor. Bunu Kerkük'teki kardeşim de yaşıyor. Bunu Bosna'daki kardeşim de yaşıyor. Bugün Bosna'nın topraklarından, Boşnakların oturduğu topraklardan bir kısmı Sırplara bırakıldı biliyorsun. Sırp bölgesinde kalan topraklarda daha önce yaşayan Boşnaklar güneye taşındılar. Onların da orada böyle hakları. Dünyanın her tarafında bu tip sorunlar yaşanıyor. Mülkiyet hakları yaşanıyor ama herkesin mülkiyet hakkı kutsaldır. Kuzey Kıbrıs'ta oturmuş zamanında ama şimdi güneye taşınmış Rum vatandaşın da hakkı haktır. Güneyde oturup kuzeye taşınmış olan Türk'ün de hakkı haktır. Hakkın dini mezhebi olmaz. Hak haktır. Hakkın hatırı âlidir. Hiçbir şeye feda edilmez.